Yarınki yapacağım sevkiyat Bolu depoya, rota limandan konteyner alıp aracımızın bütün bakımları yapılmış olup sevkiyatı hazır şekilde, görev kağıdım burada. Yarın için görevim bu.
Hızla gelişen dünyada, genel tabularda kırılmaya, erkek işi denen mesleklerdeki algıları da kırmaya devam ediyor. Yaklaşık 2 yıldır tır şoförlüğü yapan 26 yaşındaki Esma Göltaş, Yıldız Teknik Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği bölümündeki eğitimine, gelecek kaygısı nedeniyle ara vererek, yolların sultanı oldu.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Esma. 2 yıldır tır şoförlüğü yapıyorum. 2018 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliğini bıraktım. Gelecek kaygısı sebebiyle.
Azerbaycan, Gürcistan ve Rusya'ya kadar giden Esma Göltaş, yurt içinde kadın tır şoförleri için tesis eksikliklerinin en kısa sürede düzeltilmesini istiyor.
Her mesleğin olduğu gibi tabii tır şoförlüğünün de mesleğin zor ve güzel yanları var.
Yani en büyük zorluklar nedir?
En büyük zorluklar duşakabinlerinin olmaması sıkıntısını yaşıyoruz. Bayanlar olarak her yerde duramıyoruz. Daha bir dikkatli olmamız gerekiyor. Çoğunluk şaşırıyor. Polislerimiz olsun, vatandaşımız olsun. Tebrik eden de var, garipseyen de var, onaylamayan da var. Hepsine saygı duyuyorum. Gürcistan, Azerbaycan, Rusya, Asya ülkelerine gittim.
Esma Göltaş'ın çalıştığı CBM Lojistik yetkilisi Eyüp Arıcan da, yeni göreve başlayan şoförlere eğitim vererek kadın şoför sayısını arttıracaklarını ifade etti.
Tabii ki oluyor. Yani bayan şoförlerin çalışması, disiplin, temizlik, yani kuralcı olmaları bizim için aslında daha çok olması gereken bir şey. Esma kızımızla bu işe başlamış bulunuyoruz. İnşallah yani daha da çoğalarak böyle devam edeceğiz.